Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün akşam yemeğine Sivas usulü sulu köfte yapıyorum. Tarifi sizle paylaşmak istedim. Öncelikle rendelenmiş ve suyu sıkılmış bir adet soğanımı yoğurma kabıma ekliyorum. 250 gram kıymam var, onu da ekledim. 1 su bardağı ince kısırlık bulgurum var. Bulgurumu güzelce yıkadım. Baharatlarımı da ekliyorum. Tuz, pul biber, kimyon ve kırmızı toz biberim var. Baharatların ölçüsü tamamen size kalmış. Köftenin dağılmaması için bir adet yumurta ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası ekledikten sonra artık yoğurma aşamasına geçebiliriz. Ben mutfak şefinde yoğurmayı tercih ettim. Siz elinizle de yoğurabilirsiniz. Köftenin dağılmaması için güzelce yoğrulması çok önemli. Köfte kuru kaldığı zaman hafif hafif su ekleyerek bu şekilde yoğurdum ben arkadaşlar. Mutfak şefinde yaklaşık 20 dakika yoğurdum. Artık köftem hazır, iyice yoğruldu. Köftenin yuvarlanacak kıvama geldiğini şu şekilde anlayabiliyorum arkadaşlar ben. İplikleniyor köftem, artı bu şekilde güzel tutuyor. Artık köftemi yuvarlamaya geçebilirim. Bu şekilde bir kase su aldım yanıma. Elimin tabanını suya batırıyorum hafif bir şekilde ve köftemi yuvarlıyorum. Fındık büyüklüğünde parçalar alıyorum. Gördüğünüz gibi elimin tabanından destek alarak köftemi güzel bir şekilde yuvarlıyorum. Tüm harcım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Tarifi kesinlikle deneyin arkadaşlar. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Benim çok severek yediğim lezzetli bir yemek. Biraz zahmetli gibi gözükebilir ama inanın bu lezzete değecektir. Bu arada daha çok tarif gelebilmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ben bu köfteyi Sivas usulü yaptım. Eminim başka yörelerde de yapılıyordur. Sizler farklı yörelerde nasıl yaparsınız arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum.
Evet, yavaş yavaş köftem hazırlanıyor. Yarısı bitti bile. Bu arada pratiklik olması açısından bu şekilde köftenizi hazırlayıp dondurabilirsiniz de. Buzlukta da gayet güzel saklanabiliyor. Ben o şekilde de yapıyorum. Köftelerimin tamamını yuvarladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde fındık boyutunda. Buzluğunuzda bu şekilde dondurup daha sonra buzdolabı poşetlerine porsiyonlayabilirsiniz de. Artık ikinci aşamaya geçebilirim. Öncelikle tencereme 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ardından 1 tatlı kaşığı salçamı ekliyorum ve baharatlarımı ekliyorum. Baharatlar tamamen size kalmış. Ben pul biber, karabiber, kimyon ve nane kullandım. Nane olmazsa olmaz. Naneyi kesinlikle kullanın. Şöyle 1 çay kaşığı kadar da tuz attım. Kaynattığım suyum vardı. 1,5 litre suyumu da ekliyorum. Suyun sıcak olması çok önemli. Aksi halde köfteleriniz dağılır. Suyumu ekledim. Ocağımın altını iyice açıyorum ve suyumun kaynamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi suyum iyice kaynadı. Artık köftelerimi atabilirim.
Tüm köftelerimi suyumun içine ekledim. Gördüğünüz gibi hiçbir dağılma, çatlama olmadı. Köftelerimin pişmesini bekliyorum. Gerçekten çok güzel gözüküyor, mis gibi kokuyor ve hiçbir şekilde dağılmadı arkadaşlar. Ocağın altını kapadıktan sonra 10 dakika kadar dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçtim. Bir tarifin daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.